Futbolun İçindekiler kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oktay Kara. Bugünkü videomuzda Fenerbahçe tribünlerinin tanınan siması Rambo Okan'ı inceleyeceğiz. Rambo Okan kimdir ve yaptığı icraatlara bakacağız. Ne tür icraatlar yapmış, ne tür vukuatlar yapmış, bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Bazı insanlar taraftarları olduğu takımlar için hayatlarına kadar her şeyi verir. Rambo Okan olarak bildiğimiz Okan Güler de Fenerbahçe için her şeyini verenlerden. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu olan Rambo elli üç yaşındadır. Bazı insanlar tarafından akli dengesinin yerinde olmadığı iddia edilse de Fenerbahçeli taraftarlar tarafından sevilen bir sima olarak dikkat çekiyor. Rambo Okan'ın vukuatlarını saymakla bitiremeyiz. Lakin gelin hep birlikte neler yapmış bir göz gezdirelim. Galatasaray'ın eski teknik direktörü Soğans'ın bin dokuz yüz doksan altıda Şükrü Saraçoğlu'na diktiği bayrağın rövanşını alan Okan Güler'i polis dışarı çıkardı. Maçtan yaklaşık on beş dakika önce bir elinde bıçak, bir elinde bayrakla sahaya dalan Rambo lakaplı Fenerbahçe fanatiği Okan sahanın ortasına gelerek bayrağı dikti. Ali Sami Yen bu hareketle bir anda karışırken güvenlik güçleri Rambo'yu karga tulumba dışarı çıkarttı. Stadyuma nasıl girdiği sorulunca da maçtan bir gün önce Ali Sami Yen stadına kaçak girip reklam panoları arasında yattığını söyledi. Nasıl yaşadığı sorusuna ise çekirdek yedim, su içtim cevabını verdi. Rambo Okan'ın bir başka olayı ise Avrasya Maratonu'nu rekor derecede bitirmesi olmuştur. kırk kırk dört yaş kategorisinde kestirme yollardan gidip madalyasını ve kupasını aldı. Lakin yaptığı hile anlaşılınca turnuva organizatörleri Rambo'nun peşine düştü. Çünkü verilere göre Rambo elli dokuz dakikada tam yirmi bir kilometre koşmuştu. Bu bir dünya rekoru demekti. Turnuvayı düzenleyenler kupayı Okan'dan istese de Amigo kupayı denize attığını söyledi. İddialara göre o dönem madalyasını göstererek Fenerbahçe As Başkanı Ali Koç'tan bin dolar para almıştır. Fenerbahçe'nin Rambo lakaplı amigosu Okan Güler Adana'da intihar girişiminde bulundu. Yaklaşık yirmi dakika sekiz katlı iş hanının damının baz istasyonuna çıkan Rambo'yu polisler ikna etti. Rambo, Aziz Yıldırım istifa diye bağırmaya başlayarak intihar edeceğini söyledi. Aziz Yıldırım, ben Ali Sami Yen'e Fenerbahçe bayrağı diktiğim için beş bin lira para vermişti. Ama şimdi beni kovuyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç olmalı. Yaşasın Ali Koç, Aziz Yıldırım istifa diye bağırdı. Ünlü şarkıcı Lerzan Mutlu bir gece Kuruçeşme'deki bir balık lokantasında kız arkadaşıyla yemek yedi. Mekandan çıkarken Fenerbahçe'nin Rambo lakaplı fanatiği Okan'la karşılaşan Mutlu zor anlar yaşadı. Rambo önce Hülya Avşar çirkin, sen çok güzelsin diyerek Mutlu'dan on T L aldı. Sonra da Fenerbahçeli bir futbolcuyla evlen, bu tümör olabilir dedi. Lerzan bu söze tümör evli birisi, Deniz Seki Hüsnü Şenlendirici vakası olmak istemem yanıtını verdi.
Sadece Fenerbahçe maçlarında değil, tarihte bir Gençler Birliği Trabzonspor maçında ve Galatasaray Samsunspor maçında da sahaya girmiştir. Bir Fenerbahçe Sivasspor maçında sahaya atlayıp Emre Belözoğlu'nun ayağına sarılmıştır. Fenerbahçe Rambo yüzünden ceza almıştır. Bu olaydan sonra Emre bana sağ bacağıma sarıl, sol bacağım sakat dedi. Ben de ona bırak lan bu ayakları dedim ve sarıldım dedi. iki bin on yılında bir M P beş silahını çalan Rambo Okan kendisini rehin almak için silahı çaldığını söylemiştir. Aziz Yıldırım istifa edene kadar kendini Fenerium'da rehin alacağını, istifa edince ise bu eylemi durdurmak istediğini söylemiştir. Ali Koç başkan olduktan sonra Kurban Bayramı ziyaretinde Başkan Koç'un yanağından makas almıştır. Rambo deyince tabii ki de aklımıza spikerleri zor durumda bıraktığı anlar geliyor. İşte ekranlarınızda Rambo Okan. Fenerbahçeli Rambo Okan'ın hikayesi bu şekildeydi. Peki siz Rambo için ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve fikirlerinizi merak ediyoruz. Bugünkü videomuz burada sona erdi. Geçtiğimiz hafta yaptığımız videoları sağ üstteki kutucuktan tıklayarak görebilirsiniz. Şuradaki linke tıklayarak da kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Futbolun içinde kalın.